Anne, benim esas kafamı karıştıran ne biliyor musun? Şimdi Sencer Bey'in sözleşmesini imzalamam gerekiyor ya. O zaman SMDR'de çalışmak zorunda kalacağım.
Niye? Sen Oğuz'la pervane yapmaya devam etmeyecek misin? Bunun Sencer Bey'le ne alakası var?
Sencer Bey Oğuz'la çalışmamı istemiyor. SMDR'de kalmamı isteyecek. Sonra da Sinan'ı işten kovacak büyük ihtimal.
Niye kovsun ki Sinan'ı işten?
Anne, Sencer Bey beni sırf zorlamak için Sinan'ı işe aldı. O sözleşmeyi imzalayayım diye. Yoksa Sinan'ın bu konuda iyi bir tecrübesi ya bilgisi hiçbir şey yok ki. Ben sözleşmeyi imzalarsam Sinan'a bir süre göz yumarlar. O zamana kadar da Sinan iş öğrenir. Bilmiyorum anne. Kafam çok karışık. İyice köşeye sıkıştırdı beni.